e, kurum ve kuruluşlardan, meslek odalarından daha önde oraya istemiyoruz, buraya istemiyoruz.
Menderes için de benzer bir süreç yaşandı.
Menderes için aynı şey yaşandı. O dönem ya getirin bundan bir şey olmaz diyen tek isim C H P'li e, P'li, e, dönemin Kemalpaşa Belediye Başkanı Rıdvan Karakaya'daydı. Yani yapılmak istenen şey bir çöp fabrikasıdır ve istihdam sağlar, bunda bir şey yok diyen oydu. Onun dışında oraya da yap, Aziz Kocaoğlu götürmedi. Şimdi C H P'liler AK Partililerden daha önde.
Yani sen ilçe belediye baş, C H P'li ilçe belediye başkanları mı engel oluyor diyorsun?
C H P'liler AK Partililerden daha önce engel oluyor diyorum. AK Partililere gerek kalmıyor burada.
Evet.
AK Partililer sonra oyunu başka türlü kuruyorlar ve yirmi, dönüyorlar. Diyorlar ki bunlar beceremedi, yapamadı. İzmir çöpünün içerisinde boğulsun falan filan diyorlar şu an.
Anladım. Anladım.
Onların işte dedim işte Osman Pepe, Ertuğrul Günay, dönemin Tarım Bakanı, her birinin arkasında AK Parti var.
Evet. Evet.
Sadece ve sadece Yamanlar konusunda destek oldu. Baktılar ki mızrak çuvala sığmıyor. Yani Harmandalı artık e, büyük bir insanlık sorununa dönüşmek üzere.
Evet, evet. Evet, evet, evet.
Belki İstanbul'daki Ümraniye gibi patlamalar yaşanacak. Belki insanlar ölecek.
Çökmeler, çökmeler.
Çökmeler, heyelanlar vesaireler.
Jeolojik açıdan evet.
Yani ondan dolayı dediler ki bu bir devlet meselesidir, bunu çözelim dediler. Yine dönemin e, AK Parti milletvekillerinin İlknur Denizli başta olmak üzere itirazlarına rağmen devlet orada, belediye devlet bir refleks gösterdi. Bugün için en hazır yer orası. Hali hazırda evrak.
Yamanlar mı?
Yamanlar, evet orada bir suyla ilgili ama drenajı doğru düzgün yapılırsa, sızdırmazlık raporları alınırsa tesisin yapılabileceğine dair bilimsel rapor da var. Yani ODTÜ'den verilen aksi raporun aleyhine rapor da var.
Sen çözüm olarak Yamanları görüyorsun yani.
Birinci evre çözüm olarak şunu görüyorum.
Bir, en çabuk diyorsun.
Yani böyle bir tesisin önce bir yere yapılıp herkese gösterilip ikna edilip o tesisten dört beş tane daha yapılması gerektiğini düşünüyorum ben.
Tabii.
Yani şimdi sen Urla'nın çöpünü alıp Yamanlara götürmek de çözüm değil.
Tabii.
Yarımada'ya bir tane, bölgeye işte Ödemiş'ten bu tarafa Menderes Torbalı aksına bir tane, e, belki Bornova'ya bilmem nereye bir tane daha, yani küçük küçük kompakt tesislerle bu işin çözülmesi gerektiğini düşünüyorum.
Şimdi aynı şeyi ben söyleyecektim. Ee, benim de çözümüm böyle. Madem herkes karşı çıkıyor, tüm ilçe belediyelerinin biliyorsun çöp toplama ekipleri var.
Evet.
Bunların işte araçlarının durduğu, transfer istasyonu, çok devasa alanlar var.
Transfer istasyonları var.
Ben biliyorum Bornova Belediyesi'nde basın danışmanlığı da yaptığım için Bornova'nın da var. Ee, Evka üçün biraz ilerisinde e, ondan sonra.
Evet. Evet. Işıkkent tarafında da vardı daha önce transfer, Büyükşehir'in.
Orada da var. Ondan sonra ya madem öyle her ilçede, her Büyükşehir Belediyesi, tabii her ilçe bak bize yer gösterin kardeşim.
Kendi çöpünü bertaraf etsin.
Küçük küçük paket arıtmalar. Bunlar yapılabilir.
Yer göstermesine gerek yok. Büyükşehir'in de o ilçelerde arazileri var.
Hayır, zaten yerler var.
Evet.
Yerler var.
Ya ekonomik değil işte.
Ara, ara, arabaların
Yani öyle olması da ekonomik değil. Yani o çöpü elektriğe ya da başka bir şeye dönüştürme varken milli bir servet aynı zamanda.
ama şu açıdan daha şu açıdan daha ekonomik biliyor musun? Şimdi Bornova'da çalışan kamyonlar ta bilmem nereye gitmeyecek yani. Bu açıdan çok ekonomik aslında.
Bornova'da çalışan kamyonlar yine Bornova'daki transfer istasyonuna götürüyorlar. Büyükşehir'in tırları götürüyor.
E tamam işte yani o tır da mazot yakıyor yani.
Velhasıl şöyle, yani biz e, İzmir gibi e, Cumhuriyet'in öncü kentinde e, pek çok ilklere imza atılmış olan bu kentte biz bugün Avrupa'nın en modern çöp tesislerinin varlığını konuşuyor olmamız gerekirken arka mahallelerdeki çöp dağlarını ve olası bir salgın hastalığa zemin hazırlayıp hazırlamayacağını, bakanlığın iki gün sonra bunu gerekçe göstererek ilçe belediye başkanlarının görevden almasının olup olmayacağını konuşuyoruz.
Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle.
Yani İzmir e, orta çağa döndürüldü ya.
Doğru.
Yani Afrika ülkelerinden birine bu çöp möp konularında, temel hizmetler konusunda falan çok büyük sıkıntı var.
Evet.
Ve bu sıkıntı çeyrek asırlık C H P iktidarına yazıyor.
Evet. Evet. E doğru.
doksan dokuzdan bu yana sosyal demokratlar yönetiyor İzmir'i.
İzmirliler kayıtsız şartsız oy verdiler doksan dokuzdan beri.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum Ümit'ciğim.
Ben teşekkür